Dikkat! Büyük Taarruz Başkomutanlık Meydan Muharebesi'nin 30 Ağustos Zafer Bayramımız kutlu olsun. Nice yüz bin yıllara, nice yüzyıllara inşallah.
İçime bir ordu havası dolar. Başlar dimdik, gözler çelik, yüzler poz. Bayrak imil imil geçer ordular. Geçer tunç adımlar, demir göğüsler. Geçer Mehmetçikler, geçer subaylar.
Dalgalandığın yerde ne korku ne keder. Gölgende bana da, bana da yer var. Sabah olmasın. Sonra yine tren sesi, yine yolculuk. Her saniye karşımızda başka bir ufuk. Şeref ve şan arması. Kahramanlar kahramanı Yılmaz Türk jandarması.
Milletimiz için önemli bir gün. 30 Ağustos Zafer Bayramımız. Savaş meydanlarında mücadelemizin zaferle taçlandığı bir gün. Cumhuriyet'in kurulmasının ilk adımı, bağımsız bir devletin oluşmasının ilk adımı. Milletimizin tarihi açısından çok önemli bir gün. Bu vesileyle başta Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere tüm şehitlerimizi rahmetle anıyorum. Gazilerimizi saygıyla anıyorum.
Bu toprakları bize canlarıyla, kanlarıyla mücadele ederek miras olarak bıraktılar. Biz onların torunlarına düşen o aldığımız bayrağı daha da yükselterek taşımak, onların savaş meydanlarında verdiği mücadeleyi biz bugün modern dünyada diğer ülkelerle rekabet ederek, daha fazla çalışarak, daha fazla ekonomik refah sağlayarak, bilimde daha çok gelişerek sağlamak zorundayız, başarmak zorundayız. Mersin'de Atatürk'ün kenti, Atatürk'ün kenti olarak bilinen bir kent. Biz de Atatürk'ün dediği gibi Mersinler, Mersinlere sahip çıkınız sözünden yola çıkarak Mersin'e sahip çıkmaya, bırakılan o mirası iyi korumaya, geliştirmeye gayret ediyoruz. O teslim aldığımız bayrağı daha da yükseklere taşımaya gayret ediyoruz. Çok daha güzel hizmetlerimiz olacak. Çok daha kent halkının rahat yaşaması için yatırımlarımız, çalışmalarımız devam edecek. Bu bayram vasıtasıyla bunları da belirtmek isterim. Mersin değerli bir kent, önemli bir kent ama son zamanlarda da nüfus yoğunluğu artan bir kent. Ama buna mukabilde ekonomik olarak her sektörde de yoğun gelişmelerin yaşandığı bir kent. Biz de bu gelişmelere ayak uydurmak zorundayız. Daha fazla insanın temel ihtiyaçlarını karşılayacak yatırımlara yönelmek zorundayız. Bunun bilincindeyiz. Kenti daha yaşanabilir bir kent haline getirmek için önemli projeleri gerçekleştirmemiz gerektiğinin bilincindeyiz. Zaten yoğun bir çalışma programıyla Mersin Büyükşehir Belediyesi Mersin'e hizmetlerine devam ediyor, devam edecektir. Bu vesileyle de tekrar 30 Ağustos Zafer Bayramımızı kutluyorum. Gelecek günler bugünlerden çok daha güzel olacak. Bunun temennisiyle vatandaşlarıma sevgilerimi gönderiyorum.